İkinci periyot Petna Ares'te başlattı oyunu Deniz Efe. Pas bomboş Berk. Berk döndü. Çınar. Çınar yine yaptı basketini. Koca Çınar. on sekiz on bir. Berkay Emir'e döndü. Emir geldi. Emir pası. Ares önce, ardından Deniz Efe, top dışarıda. Savunmanın bloklarından top oyun dışına çıktı. Atakan'la Spor Fabrikası başlattı oyunu yeniden. Steps yaptı Mert. Emir bozdu Mert'i. Arkasından çarptı ona. O da bir adım öne çıkayım dedi. Ares hatalı pas Atakan. Atakan döndü. Pas yüksek. Herkesi açtı Alp. Alp. Alp içeride. Alp turnikesi olmadı. Seken top. Tekrar Spor Fabrikası'nın Berkay. İçeri yüklenen Emir var. Emir turnikesi olmadı. Ares aldı. Ares sen git. Hızlı git. Hızlı git. Pas çapraza nefis. Can. Can. Can ağır kaldım biraz. Can Alp'e kaptırdı. Pas Çınar <laughs> girdi araya. Koca Çınar'ım benim. Aferin. Spor Fabrikası başlatacak oyunu Emir'le. Emir Berkay'ı indirdi. Berk baskısı var. Berkay kaptırmadı. Berkay attığı pas Emir. Emir geldi hücum alanına. Emir döndü terse. Alp. Alp geldi. Alp bıraktı. Mert. Mert indirdi ama Deniz Efe dokundu. Ares paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Spor Fabrikası'nın. Pas Atakan'dan Alp'e. Alp. Alp içeriye pas. Ares ve Deniz Efe. Faul düdüğü var. Atakan faulü. Petna başlayacak yeniden oyuna. İkinci faul olmuş bu arada Atakan'ın. Spor Fabrikası'nda Ares ve Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Steps kararı var. Oyuncu değişikliği Ata tekrar oyunda. Spor Fabrikası'nda. Kim kenara gidiyor? Mert gidiyormuş yine. <laughs> Alp. Alp pası. Emir. Döndü tekrar. Emir. Emir turnikesi olmadı. Çınar. Koca Çınar attı Can'ın önüne. Can. Berkay karşıladı onu. Can döndü. Deniz Efe bomboş aldı, yaptı. Aferin Can. yirmi on bir skor. Berkay bıraktı Emir. Emir geldi hücum alanına. Emir gitti. Berk karşısında. Emir geçti. Emir içeride. Fazladan bir adım oldu.
Oyunu başladı Deniz Efe. Ares. Tekrar Deniz Efe. Deniz Efe. Deniz Efe üçlüğü var. Hareketlere bak, hareketlere. Bak bak. <laughs> yirmi üç on bir. Emir. Çınar dokun topuna ama Emir kaptırmadı. Alp'e bıraktı. Alp geldi. Alp. Alp turnikesi boşlukta kaldı top. Deniz Efe. Deniz Efe döndü. İndirme, indirme. Topu indirdiğin an dokunurlar. Emir. Emir döndü. Berkay. Berkay gitti. Berkay turnikesi olmadı. Seken top. Can dokundu ama top Ata'nın. Ata geldi. Ata turnikesi var. Olmadı. Deniz Efe. Koş Çınar. Koş Çınar. <laughs> Çınar'ım. Ah Çınar'ım ah. Bizim koca Çınar yıkıldı abi. <laughs> Çok güzel ya. Pas Deniz Efe girdi araya. Çok sert, çok yüksek. Olmadı. Can aldı reboundu. Can döndü Deniz Efe. Deniz Efe hücum faul kararı var. Hocam çok acayip karardı. Yapma ya. Çok acayip karardı. Tamam faul mal ver ama bu öyle verme. Emir. Emir dondu. Berkay. Berkay geldi. Yüksek pas Ata. Ata. Ata bıraktı Emir. Emir. Emir dondu. Şutunu kullandı. Olmadı Deniz Efe. Koş Berk. Koş Berk. Deniz Efe. Pas Can'a. Can. Can içeri indirdi. Aferin Can. Aferin Can. Nefis pastı. Çınar ve Ares baskısı var. Pas Ares yine topu kazandı. Top çalma lideri şu ana kadar Ares. Deniz Efe yine Can'dan güzel pas. Bu kez affetmedi Deniz Efe. Mola var. Ata ve Kıvanç oyuna gelecekken mola geldi. yirmi beş on bir skor. Petna farkı on dört sayıya yükseltti ikinci periyotta.
Mola dönüşü Spor Fabrikası Alp'le başlayacak oyuna. Alp ve Berkay. Berkay geldi hücum alanına. Berkay geçti. Bıraktı pasını içeride Atakan. on üçüncü sayısı geldi Spor Fabrikası'nın Atakan imzasıyla. Deniz Efe döndü. Kıvanç. Kıvanç geçti rakibini. Kıvanç harikasın. Oh be Kıvanç. Süpersin. yirmi yedi on üç skor. Berkay. Berkay pası. Alp. Alp geldi. Alp döndü. Berkay üç sayılık atış var. Olmadı. Rebound'a Ares dokundu. Deniz Efe kazandı ama steps yaptı yine Deniz Efe. Atakan. Alp. Alp geldi içeri. Alp turnikesi olmadı Deniz Efe. Söktü reboundu. Döndü Can. Can yerde. Can bıraktı Ares. Ares çapraza. Ata. Ata. <laughs> Ata. <laughs> Kıvanç dokunamadı. Hücum Spor Fabrikası'nın Alp'le. Alp geldi. Alp turnikesinde basket faul geldi. Ata faulü varmış. Ata ikinci faul oldu bu. yirmi yedi on beş skor. Alp basket faul atışı kullanacak. Alsanıza beyler. Alp Ares'e çarptırdı topu. E basket faul abi.
Mola var. Fabrika ayarlarına döndürecek takımı Tolga Koç. yirmi yedi on beş skor. Fark on iki sayı. beş dakika üç saniye var ilk yarıda kalan süre. Mola dönüşü Spor fabrikası başlatacak oyunu. Alp bıraktı. Berkay. Berkay şutu olmadı. Deniz Efe aldı reboundu. Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Deniz Efe indirdi. Kıvanç. Kıvanç şutu olmadı Deniz Efe. Aldı reboundu. Döndü Ares'e. Ares şöyle bir çembere baktı. Steps kararı var. Ares için Spor fabrikası Alp'le başlatacak oyunu. Alp. Kıvanç kazandı. Kıvanç nefis fake. Oh be, Kıvanç'a bak neler yapıyor. yirmi dokuz on beş. Alp başlattı oyunu Berkay. Berkay'la hücum. Spor fabrikasının Berkay döndü. Atakan. Atakan indi. Faul düdüğü var. Ares faulü var rakibini. İki serbest atış kullanacak Atakan faul çizgisinden. İlk atışı olmadı.
İkinci atış basket. yirmi dokuz on altı. Ares başlattı. Deniz Efe ile geliyor Petna. Deniz Efe geçti yine rakiplerini birer birer. Turnike olmadı. Alp. Deniz Efe dokundu topuna. Kıvanç. Kıvanç bomboş. Deniz Efe sakatlandı bu arada. Çınar geldi oyuna. Deniz Efe oyun kenarında. Altına yattı. Rakibin dokununca kol altta kaldı daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Can oyun kenarına gitti bu arada. Emir tekrar oyunda. Spor fabrikasında Alp Emir'in ayaklarına sıktı topu. Ares. Ata. Ata döndü. Ata Karabulut. otuz üç on altı. Alp'le geliyor. Spor fabrikası Can karşısında. Alp turnikesi olmadı. Ares. Ares döndü. Ares. Ares geldi. Ares gönderdi. Nefis pas. Ata. Ata gitti. O da güzel pas. Kıvanç. Kıvanç indi. Döndü geriye. Çınar. Ares'e araya giren Berkay var. Hızlı hücum. Atakan önünü açınca Ata geldi, kazandı. Ata. Ata geçti. Bıraktı Kıvanç'a. Kıvanç. Kıvanç. Steps kararı var. üç dakika yirmi üç saniye. İlk yarı kalan süre Spor Fabrikası Berkay'la başlattı oyunu. Emir'den sekti top. Ares. Ares. Emir karşıladı. Ares döndü. Ares geliyor. Ares döndü geriye. Can. <laughs> Uyanık. Yürüyerek oradan fıymaya çalıştın değil mi? Oyuncu değişikliği var yine. Emir oyun kenarında. Deniz Efe tekrar oyunda. Petna'da. Çınar oyun kenarında. Pas. Berkay'dan Alp. Alp geldi. Alp. Alp şutu yüksek olmadı. Herkesten sekti. Deniz Efe kazandı. Deniz Efe bomboş smaca gidiyor. Ondan ötesi adamı yapacağız. Smaç. otuz beş on altı skor. Oyunu başlattı Spor Fabrikası. Topu kazanan Kıvanç döndü. Can gitti içeri. Bir turnikede Can'dan olmadı. Rebound. Ata. Ata! <laughs> Olmadı yine. Alp aldı rebound'u. Alp. Alp geldi. Can karşıladı. Kıvanç karşıladı onu.
Alp. Alp döndü pası. Berkay. Berkay. Steps kararı geldi. Yine oyuncu değişikliği spor fabrikasında. Hocam oyuncu değişikliği var. Mert. Kenara gidiyor yine Mert. Deniz Efe çıktı boşa. Ares. Ares geldi. Ares geçti rakiplerini. Döndü pası. Atadan Can kazan. Ataya'ydı pas, Can parazit yaptı. Ares döndü. Deniz Efe. Steps kararı var. Spor fabrikası başlayacak oyunu yeniden. Pas yüksek. Berkay. Berkay geldi. Ne oldu? Geçen maçta da parmağına aynı top gelmişti. Can. Berk geldi oyuna bu arada. Oyna sağlıyor kuzum benim. Canları şey, çok şey biliyorsunuz onların şimdi. <laughs> Sporda böyle bir şey. Böyle basketbol. Alp. Top dışarıda. Son temas Berk'ten. Alp başlattı. Şut geldi. Olmadı. Doruk Efe. Özür diliyorum Deniz Efe. Ares. Ares geldi. Bomboş. Yaptı turnikeyi Ares. Topu kazanan Kıvanç var. Kıvanç döndü Deniz Efe. Deniz Efe pası Berk. Bomboş yaptı Berk. Berkay yüksek pas. Alp. Alp pası Deniz Efe dokundu savunmada. Top dışarıda.
Bir gözüm sürekli canlı benim. Kenarda tedavisi yapılıyor. Berkay şutu Deniz Efe. Deniz Efe Atakan faali var. Yine üç oldu Atakan. Son dakika içindeyiz. İlk periyotta artık. Deniz Efe. Deniz Efe indirdi. Ata. Hocam yok be. Yok ama steps ya. Kalkmamış da ya. Spor fabrikası uçum var. Berkay. Açtı top elinden. Berk dokunmaya çalıştı. Faul yaptı diyor karşılaşmanın hakemi. Dördüncü takım faul oldu. Petna'nın. Berkay, Alp gitti turnikeyi kaçırdı. Deniz Efe attı Ata'nın önüne. Ata. Ata geldi. Ata kaçırdı. Tekrar Ata. Ata döndü. Berk. Berk yaptı reverse'ünü. Şut çembere gelmedi. Alp aldı reboundu. Kıvanç baskısı var Alp'e. Alp. Alp geldi. Alp kurtuldu iki oyuncudan. Alp şahane. Nefis bir turnike Alp. Şov yaptı resmen. otuz dokuz on sekiz. Son şut. Deniz Efe. İlk yarının son saniyesi üçlüyü yaptı. kırk iki on sekiz skor.